Adlandırma ve izomeriye bakacağız. Burada bazı eğer varsa unutulmuş olan şeyleri dikkat çekeceğiz ve bazı ince noktaları bir kez daha incelemiş olacağız. İlk önce bu bileşimimize başlayalım. Burada sistematik adlandırma kuralları ne diyordu? Diyordu ki ilk önce en uzun karbon zincirini belirle. Tamam, belirledik. Ve sonra dallanmış gruba en yakın uçtan numara ver. Burada baktığımızda her iki uçtan da bakarsak, soldan da sağdan da baksak dallanmış grup ikinci karbona denk geliyor. O zaman buna ek olarak diyoruz ki eşitlik durumunda dallanmanın daha çok olduğu yerden numara vermeye başla. Yani buna göre sağdan. Numaralarımızı verdiğimizde adlandırmaya geçebiliriz. Adlandırma yaparken de her grubun, dallanmış grubun numarası aynı da olsa belirtilir. Örneğin ikinci karbonun iki tane metil grubu var. Yani 2, 2. Bir tane 4 de var. 4. Kaç tane var? 3 tane var. Tri metil. Nereye bağlanmış? 5 karbonu zincire. Yani 5 karbonu kaçtı? Pentant. Neydi? Pentan. Bir diğerine bakalım. Burada en uzun zincir burası gibi gözüküyor. Fakat aldanmayalım. Burada daha fazla karbon var. Burada çok hata yapıyoruz. Bizim uzun zincirimiz burası. Toplam 5 karbonlu. Dallanmış gruba en yakın yerden başlar isek bu şekilde numara verebiliriz. Öyleyse nerede? 2'de ve 3'te. 2 tane metil var. 2, 3 dimetil. 5 karbonlu zincirimiz var. Pentan. Üçüncü örneğimizde biraz daha kapalı olarak verilmiş. Bunu daha anlayacağımız şekilde yarı hale getirirsek soruyu daha rahat çözebiliriz. Eğer parantez içinde metil grubu varsa, CH3 grupları varsa bunlar dallanma olarak yazılır. Yani bir karbon atomuna, şuraya yazalım, 3 tane metil grubu bağlanmış. Burada detay yazmanıza gerek yok. Bu şekilde yazmanız daha iyi anlamanıza yardım eder. Diğer karbon atomuna bir tane metil grubu bağlanmış. Daha sonra iki tane karbon devam edip gidiyor. Şimdi kolaylaştı, öyle değil mi? Bakalım. En yakın uç burası. Demin yaptığımız şekilde artık adlandırabiliriz. 2D, 2D ve 3D. 3 tane metil var. Tri metil. 5 karbon yine burada penta.
Önce açık halini yazıyoruz çocuklar. Daha sonra bildiğimiz adlandırma sistematiğini uyguluyoruz. Halkalı yapılarda da benzer durum söz konusu fakat burada belli bir açık uç olmadığı için dallanmış gruba en küçük numarayı verecek şekilde numaralandırma yapıyoruz. 1'de ve 2'de var. Öyleyse 1, 2, dimetil, 3 karbon olduğu için siklobütan. Düzeltiyorum, propan. Alttakine baktığımızda hangisinden başlayacağız? Numara ve hangi dallanmış grup 1 numara olacak? Burada alfabetik sıra bunu belirleyecek. Bu grubumuz etildir. E harfi, metildir, M harfiyle başlıyor. E harfi alfabetik önceliğe sahip olduğuna göre 1 numara burası olacaktır. Sonra en yakın olacak şekilde numaralandırma yapacağız. Diğer gruba en yakın olacak şekilde. Öyleyse 1 de etil var. 3 de metil var. Siklobütana bağlanmış bir şekilde. Adlandırma yaparken çocuklar, buraya yazarken de önce alfabetik sıra önceliğe gelen maddenin ismi yazılır. Bunu yine dikkat edelim. Bunu ÖSYM'de kullanıp sorabiliyor. Aklınızda olsun. Yaygın adlandırmada ikinci karbonda bir dallanma varsa buna o bileşiğin izo şekli diyoruz. Ve burada adlandırma toplam karbon sayısına göre yapılır. Kaç karbonumuz var? 6 karbonumuz var. 6 neydi? Hekzandı. Öyleyse izohekzan olarak adlandırabiliriz. Eğer ikinci karbonda iki dallanma varsa bu da neo şeklidir. Bu bileşiğimizde 7 karbon olduğuna göre neoheptan olması gerekir. İkinci karbona bir dallanma varsa izo, iki dallanma varsa neo halidir. Diğer bileşiğimizde baktığımızda burada da farklı bir açıdan bunu inceleyelim. Yabancı atomun, bunu heteroatom da diyebiliriz, bağlı olduğu karbona bakacağız. Bu karbonda bir tane grup varsa bu karbon atomuna primer karbon atomu diyoruz. Burada olduğu gibi iki tane grup bağlıysa sekonder karbon atomu diyoruz. Örneğin bu bileşik bu yüzden sekonder 4 karbonuna göre bütil, sekonder bütil, klorür olarak adlandırılabilir örneğin. Üstteki primer olduğu için primer adını pek kullanmıyoruz adlandırma yaparken ama şu şekilde düşünebiliriz. Şuraya dikkat edecek olursanız tek başına baktığımızda burası ikinci karbonun iki dallanma olduğu için neopentan olarak adlandırılabilir. Burada alkil durumunda olduğuna göre neopentil, Buna klor bağlı olduğu için de neopentil klorür diyebiliriz. Benzer şekilde buraya da baktığımızda neo hegzan, yani neoheksil klorür olarak adlandırabiliyoruz çocuklar. Kurallarımız bu şekildeydi baktığımızda. Bir de izomeriye bakalım. Belki de izomeri en kolay soru tiplerinden biridir. Önemli olan dikkatli olmaktır. Açık zincirli bir alkan sadece açık zincirli bir alkanla izomerlik yapar. Sikloalkanlarla yapmaz. Çünkü genel formülleri aynı olmuyor. Kapalı formülleri. Burada da seçeneklere bağlı olarak yolumuza devam edeceğiz. Seçeneklerde verilenler eğer bizim bileşiğimizden farklı yazılmışsa ve kapalı formülleri de aynıysa o zaman izomerdir. Örneğin burada ben bunu şu şekilde yazabilirim. Seçeneklerden bakacağız. Eğer bu varsa bir izomerdir. Şöyle de yazabilirim. Bu da farklı. 5 karbonlu ama farklı yazılmış. Bunlar izomerdir. Dediğim gibi biz bunları yazmayacağız. Yazılı olandan kontrol ederek bizimkinden farklı mı ona bakacağız. Ama bunlar tabii ki kapalı formülü belirlerken atom sayılarını yanlış toplamamaya dikkat etmemiz lazım. Buna baktığımızda burada klorun yerini değiştirerek bir izomerlik yapmamız mümkündür. Şu anda ikinci karbonda onu birinci karbona koyabilirim. Oldu bir izomer. Veya şöyle yapabilirim. Karbonlar kendi arasında bu şekilde düzenlenebilir. Kloru buraya ekleyebilirim. Bu da farklı. Ama şimdi burada dikkat edelim bir noktaya. Diyelim ki aldım bu kloru buraya koymak istiyorum. Dikkat edersek bu bileşikle bu bileşik aynı bileşikler. Burada da klor ikinci karbonda, burada da ikinci karbonda. Öyleyse bu bir izomer olamaz. Eğer bileşiğimiz bundan daha karmaşıksa ve emin olamıyorsak adlandırma yapın. Eğer iki bileşiğin adları birbirinden farklıysa ve kapalı formülü de aynıysa o zaman izomerdir. Ama aynıysa burada olduğu gibi izomer değildir. Buna dikkat. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Sanki bakıldığında bunun bir izomeri yokmuş gibi gözüküyor. Buradaki metil grubunu nereye bağlarsak bağlayalım hepsi aynı formüle ulaşacaktır. Ama şöyle yapabiliriz. Bu kaç karbonlu? 5 karbonlu. O zaman 5 karbona bir siklo yapı çizersek burada olduğu gibi o zaman olur. İlla siklobütan olması gerekmiyor. Bakın 5 karbonlu halkalı bir yapı. Ve hatta şu da olabilir. 3 karbonlu bir zincir halkan vardır. Üzerine etil bağlıdır. Yine 5 karbonlu olur.
Bunlar sikloalkanın sikloalkan izomerleri. Sikloalkanın genel formülü CnH2n olduğu için bu başka hangi bileşiklerin genel formülü? Alkenlerin. O zaman alkenle de izomerdir. Bu 5 karbonlu. 5 karbonlu bir alkenle, şimdi ilk aklıma gelen benim bu oldu. Bunu yazayım. İzomerdir. Baktığımızda toplamda C5H10 yapıyor. Yani sikloalkanlar hem sikloalkanlarla hem de alkenlerle izomerlik gösterir. Gelelim alkenler adlandırmaya. Burada yine benzer şekilde çift bağın içinde olduğu en uzun karbon zinciri belirlenir. Ve burada dallanmış grup değil, çift bağ önceliklidir. Ona yakın uçtan numara verilmeye başlanır. Bakalım, üçüncüde klor var. 1'de ve 3'te çift bağ var. 1, 3. Bunun da yine belirtmem gerekiyor. 5 karbon olduğuna göre penta dien. Burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta çocuklar, çift bağların yerini belirtmiş olmam ve kaç tane çift bağ varsa onun sayısını burada yine ek olarak belirtmem. Buna dikkat edin. En çok burada hata yapıyoruz. Buna geldiğimizde yine benzer şekilde uzun zincirin burası, çift bağ yakın yerden başladım. 2'de ve 3'te metil var. 2, 3 dimetil. 1'de çift bağ var. 1, 4 karbon olduğuna göre büten. Benzer şekilde. Bunu da bir örnek olarak yapalım. En uzun zincirin burası. Soldan bakarsam çift bağ 3. karbonda, sağdan bakarsam da 3. karbonda. Sağ tarafta dallanma var, solda da dallanma var eşit uzaklıkta. O zaman sağ tarafı daha çok dallanma olduğu için sağdan numara vermeliyim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Önce grupları belirtelim. 3'te etil var. Alfabetik sıraya göre ilk önce onu yazmalıyım. E harfiyle başlıyor. 3 etil.
2'de 2 tane, bir de 5'te var. Metil gruplarımız var. 2, 2, 5. 3 tane olduğuna göre tri metil. Üçüncü karbonda da çift bağımız var. 3 heksen diye adlandırabiliriz. Alfabetik sırayı öncelikli yazmamızda önem var. Dikkat etmemiz lazım. Burada çift bağlarımız var. En küçük numarayı vermem lazım. O yüzden bu şekilde bir numaralandırma yapabilirim. 1'de ve 3'te çift bağ var. 1, 3, siklo, büta unutmuyoruz. Ekimizi koyuyoruz. D. Buraya bakalım. Burada da çift bağ küçük numarayı vermeliyim. Dallanmış gruba da mümkün olunca en küçüğünü vermeliyim. Bu yüzden bu şekilde bir adlandırma, pardon, numaralandırma yapabilirim. O zaman 4'te etil var. Yine önce bunu yazdım, unutmadım. E harfiyle başladı. 4 etil, 3'te metil var. Siklo, penten. 1 de diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz burada. Siklo, penten. Çünkü zaten birinci karbonda olduğu için belirtmesi de olabiliyor. Alkenlerde izomeri. Alkenlerde hem yapı izomeri var. Yani ne demek? Örneğin çift bağını burada yerini değiştirsem, toplam 5 karbonlu birinci karbonu koysam bir izomerlik yapmış olurum. Veya dallanmış bir yapı da yapabilirim. Bu bir yapı izomeri. Bir de alkenlere ne vardır? Cis-trans izomerisi vardır. Cis-trans izomerisinde çift bağın bağlı olduğu karbonlara bakacağım. Bunu anlamak için de çocuklar soru üzerine şu şekilde çizeceksiniz. Eğer burada çizdiğinizde şu karbon atomlarına farklı gruplar bağlanmışsa cis-translık vardır. Aynı karbonda iki tane aynı şey bağlıysa o zaman cis-translık yoktur. Burada varmış, öyle gözüküyor. Her karbonda farklı gruplar var. Örneğin bir tanesini yazalım. Buna geldiğimizde de hidrojeni buraya yazmak istiyorum ben. Bu o bileşiğin cis halidir. Şu eksene baktığımızda hidrojenler aynı tarafta olduğuna göre kabaca yan yana olduysa bu cis izomerisidir. Eğer çapraz durumda iseler, örneğin hidrojenler böyle olsaydı buna da trans hali diyecek. Cis trans izomerisi.
Şimdi bu ne baktığımızda, bu özellikle bunu koyduğumuz bir bileşiğimiz. Bu bir alkin. Cis-trans izomerliği alkenlerde ve sikloalkanlarda görülür. Bu alkin olduğu için bunda cis-translık görülmez. Özellikle buna dikkat edelim. Bunu da yine ÖSYM bu tarz soruları deneyebiliyor. Peki sikloalkanlarda nasıl oluyor? Örneğin siklobütan olduğunu düşünelim. Metil grupları bağlı olduğunu düşünelim. Eğer aynı düzlemde ise cis hali oluyor. Eğer bu bağlanmış olanlar farklı düzlemdelerse o zaman da trans hali olmuş oluyor. Cis ve trans. Yani cis-trans izomerliği alkenlerde ve sikloalkanlarda görülür. Burada olduğu gibi alkenlerde görülmez. Dikkat edin. Tabii ki alkanlarda da görülmez. Peki bunda var mıdır acaba? Bakalım. Bunları işaretleyeceğiz. Bu karbon atomuna baktığımızda iki tane farklı grup var. Tamam. Bu karbon atomunda da iki tane farklı grup var. O zaman bunun cis-trans izomerliği vardır. Başka bir şeye bakmaya gerek yok. Buna da bakalım. Yine çift bağlı karbonlarımı işaretleyeceğim. Bu karbon atomunda iki farklı madde var. Bu karbon atomunda iki tane aynı madde var. İki tane hidrojen bağlanmış. Öyleyse bunda cis-trans izomerisi yoktur. Hatta şunu da söyleyebiliriz, dikkat edelim burada. Alkenlerde eğer birinci karbon çift bağ birinci karbondaysa ve üzerine başka yabancı bir atomda yoksa bunun cis translığı yoktur. Örneğin bir büten, bir penten, bir heksen, bunların cis trans izomerliği görülmez. Gelelim alkinlerde adlandırmaya. Yine benzer mantık tabii ki. Uzun zincir belirlenir. Çift bağ yakın yerden numara verilir. İkinci karbonda üçlü bağ var. Öyleyse ben bunu 2 bütin olarak adlandırabilirim. 2 bütin. Buraya baktığımızda zincirin burası, en yakın uç burası, üçlü bağ önemli, dallanmış grup değil. 4'te ve 4'te dimetil var. 2'de de üçlü bağımız var. 2 o zaman pent diye adlandırabiliriz. Son olarak bunu da adlandıralım. Burada yine dikkat edelim çocuklar. Uzun zincirimiz burası. Sağdan başlarsak üçlü bağ en yakın yerden başlamış oluruz. Toplam 6 karbonu, buna dikkat edelim. 4'te metil grubu var. 4 metil.
2'de üçlü bağımız var. 2 hex diye adlandırabiliriz. Alkinlerde izomere baktığımızda da tabii ki benzer mantık yine var. Örneğin bir alkin bir alkinle izomer olabilir. Toplam 5 karbonumuz var. Üçlü bağ birinci karbondaydı. İkinci karbona yazarım. Bir izomerlik olur. Alkinlerle izomer. Bu bir. Alkinler sikloalken, düzeltiyorum. Alkadienlerle de izomerdir. Örneğin bununla da izomerdir. Formülü, kapalı formülleri aynı. Hatta sikloalkenlerle de izomerdir. 5 karbonlu. Örneğin bir sikloalkenle de alkinler izomerdir. Bunların hepsinin kapalı formülü C ya da genel formülü de diyebilirim. CnH2n-2 şeklindedir. Yani alkinler alkinlerle, alkadienlerle ve sikloalkenlerle izomerlik gösterir. Dikkat edin. Ve gelelim son olarak aromatik bileşikin adlandırılmasına. Bunların özel adları var. Bunları bilmemiz bizden isteniyor. Bunları yazalım. Benzen, kapalı bir formül, kararlı yapılıdır. Toluen, mutlaka bunları bilelim çocuklar. Nitrobenzen, anilin, bir amino grubu bağlıysa anilin, piridin, fenol ve naftalin. Bunlar özel isimlerdir. Piridin, fenol, naftalin, benzen, toluen, nitrobenzen, anilin, mutlaka bunları bilmeliyiz. Ve burada da adlandırma çeşitlemesine bakalım. Örneğin burada 1, 2 şeklinde desek 1, 2 dimetil benzen olarak adlandırabiliriz. Veya bunu 1, 2, 3, 4, 1, 4 dikloro benzen olarak adlandırabiliriz. Bu şekilde bunların adlandırması yapılabilir.
Evet, bu dersimize de hidrokarbonun genel olarak bir adlandırma ve izomerisini inceledik. Bunlarla ilgili örneklere baktık. Bir hatırlatma yapmak istedik. Bunun devamı olarak bunlarla ilgili soru çözümüne devam edelim. Bol örnek çözerek bunları hatırlayalım ve unutmaya müsaade etmeyelim. İyi çalışmalar diliyorum.